Yavaş yavaş yavaş.
Gel anacığım. Otur şöyle sen.
Şöyle oturayım.
Abla bir kolonya getirsene be.
Yok yok yok, kolonyaya falan ihtiyacım yok benim. Gerek yok. Öyle bana yıkılmış muamelesi falan yapmayın. İyiyim ben.
İyisin. Çok şükür iyisin. Ana.
Kızım.
Anam iyi misin? Ya, ne olmuş konakta öyle? Ya doğru mu duyduklarım?
Doğru ablam. Maalesef hepsi doğrudur.
Öyle. Hadi geçin oturun şöyle, ayakta kalmayın. Geç damat otur.
Geçmiş olsun.
Sağ ol.
Halis, sen anamı da al getir. Bir süre beraber kalalım, ayrı kalmasın orada.
Tamam abi, merak etme.
Naile teyze? Naile teyzeler ne olacak?
Doğru diyorsun. Ömer. Oğlum bak, sen İlyas Kahya'ya kızgınsın ama Naile benim canımdan candır. Onları da al getir buraya, burada olsunlar ha.
Şimdi ne olacak ana?
Hiçbir şey olmayacak. Biliyorum, ben bu zamana kadar babanızın zulmünden sizleri koruyamadım. Karşısında sağlam duramadım ama bundan böyle duracağım. Bundan sonra Celal Ağa hayatımızda olmadan biz yine güzel, mutlu bir aile olacağız.
Annem benim. İyi ki varsın sen. İyi ki varsın.
Ömer. Gel bakayım şöyle. Gel bakayım şöyle yanıma. Gel. Gel benim güzel oğlum. Düğününüzü tez vakitte kuracaksınız. Bundan böyle Celal Ağa'dan korkmak yok. Artık sizin yuvanızı yıkamaz. Bundan böyle ben varım.
Anam benim.
Güzel oğlum.
Senin varlığına kurban olurum.
Kuzum.
Hadi bırak ben de sarılayım.
Ay benim güzel kızım.
Annem.
Çocuklarım.
Biz ne olacağız?
Ya haydi biz de sarılak.
Gel, gel abi.
Gel, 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 gel. Gel benim güzel kızım gel. Ay benim güzellerim.
Ya vay aman.
Ay. Güzel hocam.
Benim konağıma geldiğinde demiştin senin konağın küçük, sıkışık diye. Maşallah kendiye koskoca bir konak yaptırmışsın. Ama neye yarar? İçinde aile yok. Her şeyin var. Firavunluk edip her şeyi talan etmişsin. Harran'dakiler yetmemiş, buradaki aileleri mahvetmişsin. Ne için? Toprak için. Ağalık için. Ya tüküreyim ikisine de ha. Ya hani nerede aile? Şu kara ağaçta seni seven tek bir insan var mı? Yok. Yalnızsın Celo, yalnız yalnız.
Elvan'dan sonra hep yalnız bir adamdım. İçimdeki iyilik, merhamet onunla beraber söküldü gitti. Senin ihanetin yüzünden.
İhanet senin yoksa benim.
Ben sana ihanet etmedim. Sen sabırsız davranıp yanlış yola saptın. Elvan'a göz diktin.
Hiç değişmemişsin ha. Celo, sen çocukken de aynı böyleydin. Ya sen o Nazif'in yanına girdiğin zaman o konakta bir elin yağda bir elin balda oturdun. Ben güneşin alnında tarladaydım. Sen söz verdin bana. Dedin seni de aldıracağım. Ama sözünü tutmadın. Biri mi dövülecek? Döv Ahmet. Biri mi öldürülecek? Öldür Ahmet. Sen beni kullandın. Benim sayemde yükselttin. Sonra da adamlarına dövdürüp kapı dışarı ettin beni.
Ben ne yaptımsa hayalimiz için yaptım. Nazif'i avcumun içine almıştım. Her şeyin sahibi olacaktık. Ama sen gelip her şeyi bozdun. Benim Harran'daki itibarımı kıskandın. Anamın babamın beni senden çok sevmesine sinir oldun. Yalan mı ulan?
Doğru. Yalan değil.
Onlar hep senin varlığınla, zenginliğinle övünüyordu. Seni el üstünde tutuyorlardı. Kızdım Celo, kızdım.
İntikam için gittin Elvan'a değil mi? Beni sevdamdan vurmaya kalktın.
Orada duracaksın Celo. Ben Elvan'ı hep sevdim. Benim sana diyeceğim gün, sen geldin bana dedin. Benim gönlüm Elvan'dadır. Ben sustum. Sana bir şey diyemedim ha. Dedim sen incinme, sen üzülme. Sevdamı içime gömdüm. Ne zamana kadar biliyorsun? Sen beni ezip geçene kadar.
Elvan'ın gönlü bendeydi.
Ya değildi, değildi. Hiç dedi mi sana? Hiç dedi gönlüm sendedir. Ama bana dedi. Ben dedim bizden olmaz. Ben Celo'ya bunu yapamam dedim. Eğer ki senin de gönlünde Celo yoksa onu üzme dedim. Bizim kavuşmamız imkansız dedim.
Yalan! Hepsi yalan!
Ya doğrudur. Anamızın hakkı için hepsi doğrudur ha. Sen bana hainlik ettikten sonra ben babama dedim ben Elvan'ı istiyorum. Ya onun da gönlü bendedir zaten.
Bir kelime daha etme! Defol git buradan!
Sen benim canımı yaktın. Ben de istedim senin canını yakayım. Ama sen can yakmakta hep ustasın. Koskoca köyü yaktın. Elvan'ın ailesini katlettin. Bütün suçu da benim üstüme attın. Ben senelerce hapis yattım. Benim bir ailem olmadı Celo. Benim çoluğum çocuğum olmadı. Sen benim hayatımı mahvettin.
Ne yaşadınsa hak ettin hepsini.
Peki Elvan? O da mı hak etti? Ha? Onu Harran'dan alıp getirdiğinde istedi mi seni? Yok sen bir kadının hayatını mahvettin ha. Ben onun hayaliyle yanıp tutuşurken, ben ona dokunmaya kıyamazken sen nasıl kıydın ona? Buraya geldiğimde dedim ben Celo'yu yakacağım. Celo ile beraber kara ağacı da yakacağım. Ama gördüm ki o ateş zaten Senin içinde. Sen kendini yakıyorsun. Bana gerek yok. Söndür o ateşi Celo. Söndür. Yoksa o ateş senin sonun olacak.